Şu an evime sadece iki yüz metre uzaklıktaki ormanlık alandayım. Yürüyüşümü yaptıktan sonra seçtiğim bir ağaca sırtımı dayadım. Bugün hem yürüyüş yapmak, temiz hava almak, hem doğada meditasyon yapmak, hem de doğadan, içinde bulunduğumuz zorlu koşullardan bir an önce kurtulmak için yardım istemeye geldim. Öncelikle yürüyüşüm sırasında gördüğüm muhteşem çiçekleri size kısacık bir video ile izlettikten sonra konuşmaya devam edeceğim. Eskiden doğa yürüyüşüm sırasında gördüğüm bu muhteşem çiçekleri toplayıp eve götürmeden edemiyordum. Gördüğüm bu muhteşem güzellikler daha uzun süre benimle birlikte olabiliyordu. Evimi güzelleştiriyordum, içime neşe doluyordu. Eve götürdüğüm çiçekleri daha uzun süre görüyor olmak beni çok mutlu ediyordu. Daha sonra doğa ile olan iletişim farklı bir boyuta geçtiği zaman aslında güzellikleri eve götürdüğümü değil, ormanı, canlıları talan ettiğimi fark ettim. Bu güzellikleri bulundukları ortamdan koparıp bencilce kendi isteklerimiz için eve götürmek yerine onların yaşamasına müsaade etmeliyiz. Onları alıp eve götürmek, bulundukları ortamdan koparmak benim kendi bencil duygularımmış. Emin olun doğa da bunu yapmanızı istemiyor. Doğa insanlar gibi iletişime girmediği için bunu algılamıyor olabiliriz birçoğumuz. Sevdiğimiz insanlara da bunu yapmıyor muyuz? Sevdiğimiz insanlara yaptığımız şeyle çiçekleri toplayarak yaptığımız şeyin hiçbir farkı yok.
Kendi mutluluğumuzu düşünerek bencilce hareket ediyoruz. Ve doğadan çiçek koparanlar genelde doğayı çok sevdiğini iddia ederler. Kendimden biliyorum. Ancak doğayla tam bir iletişime geçtiğiniz zaman onların da bundan mutlu olmadıklarını göreceksiniz. Bir düşünün, sevdikleriniz de onların hayatını değiştirecek şekilde müdahalelerinizden hoşlanmıyor, öyle değil mi? Doğaya geldiğiniz zaman sadece size fayda sağlayacak bitkileri alabilirsiniz. Onları almadan önce de size şifa olması için onlardan müsaade almalısınız. Müsaade almak komik mi geldi? <laughs> Nasıl mı yapacaksınız? Onlara dokunmadan önce sadece bakın ve içinizden sessiz bir şekilde size şifa olması için onu alıp alamayacağınızı sorun. Onun enerjisiyle zaten müsaade verdiğini anlayacaksınız. Siz müsaade almadan onlara dokunabiliyorsunuz ama onlar siz müsaade istediğiniz zaman hiçbir zaman reddetmiyor. Doğadan koparılıp vazolara koyulmuş çiçekleri gördüğüm zaman onların hissettiği acıları görüyorum sadece. Güzellikleri değil. Sessiz çığlıklar atıyorlar, görmüyor musunuz? Ben de çiçekleri çok seviyorum ve evimde çiçeklerim var. Ancak tamamı saksı çiçekleri. Artık doğadan koparmıyorum. Koparıldığını görmek de istemiyorum. Şu an karşımda gezinen harika bir şey görüyorum. Hemen size onu göstermek istiyorum. <laughs> Gördünüz değil mi ne kadar güzeldi. <laughs> Onu görüp de mutlu hissetmemek mümkün değil. Biraz doğa yürüyüşüne çıkıp da muhteşem çiçekleri görünce bunlarla alakalı konuşmadan edemedim. Ama şu an eve döneceğim. Çünkü polen dönemi başlamış. Üzerime polenler uçuşuyor ve birazcık alerjik bir yapım var. Bu arada şunu söylemeden edemeyeceğim. Burası benim evime çok yakın ve haftanın üç günü neredeyse e, Antalya'da olduğum sürece geldiğim ormanlık bir alan. Daha önce insanlarla karşılaşmak e, çok zorken şu an çok daha fazla insan görebiliyorum.
Yine de insanlara temas etmeden yürüyüş yapmak mümkün. Ancak doğada yürüyüşün amacı doğayla bütünleşmek olmalı. Doğanın sesini dinlemeliyiz. Müzik sesini açarak değil. Ya da burada ormanın belli bir alanında arabayla geçilebilecek bir yol da var. İçinde ormanın. Buradan arabayla e, müziği de son ses açarak geçiyorlar. Neden buradasınız? Caddeye çıkın o zaman.